Merhaba. Şimdi stok ekleme işlemini görelim. Tanımlar menüsünden stok bilgilerini seçiyoruz. Karşımıza gelen ekrandan önceki müşteri ekleme ya da kullanıcı ekleme işlemlerinden olduğu gibi aynı şekilde ekle butonunu tıklıyoruz ve ekranımız karşımıza geliyor. Burada bir kategori seçebilirsiniz. Örneğin malzeme kategorisi, tedarikçi, birinci müşteri, birim, adet, stokumuzun adı klavye olabilir. Burada dikkat etmenizi istediğim prensip olarak bütün bilgileri büyük harfle girmenizdir. Klavye açıklaması olsun. <clears throat> Alış fiyatımız 20 lira, satış fiyatımız 23 lira olsun. Kaydedelim. Burada resmi var. Resim eklemeyi daha sonra anlatacağım. Kaydet. Ve şu anda stoğumuz buraya girmiş oldu. Çift tıklayarak buradaki bilgilerimizi tekrardan düzenleyebiliriz. Örneğin seviye. Hangi seviyeye kadar olduğunda sistem bize uyarsın ya da renklerini kırmızıya boyasın. Bakın şu anda rengi kırmızı çünkü kalan stok 5 seviyesinden düşük. Şu seviye yüksek olduğu zaman bu kırmızılık ortadan kalkar. Buna seviye verilmemiş. Bir bilgi verelim. Seviye şu anda kalan 30, 29 diyelim. Kaydedelim. Bakın hala kırmızı değil. 32 yapalım. Kaydedelim. Evet, şimdi bunun da rengi kırmızı oldu. Kırmızı oldu ne demek? Bizim tespit ettiğimiz seviyeden düşük olduğu an sistem otomatik olarak bunu kırmızıya çevirir. Tekrar seviyeyi 5 yapayım. Ve rengi, zemin rengi beyaz oldu. Seviye kısmı bu kadar. Şuradaki buton ise tıklıyoruz. Bu ürünümüzün kodu kaç? 339. 339 rakamı burada da gözüküyor. Buradan herhangi bir resim seçebilirsiniz. Eğer buradaki resimler sizde yoksa ekle suretiyle bilgisayarınızdan yeni bir resim ekleyebiliriz. Örneğin şu resmi seçelim. Bu resmin boyutları da önemlidir. Dikkat edin. Küçük resimli, küçük boyutlu bir resim olmasına özen gösterin.
Buraya kaydettik. Şuradaki 339 rakamını dosya adı olarak vereceğiz. Şuradaki rename yani isimlendir kısmıyla .jpeg'den önceki bilgileri siliyoruz ve 339'u yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Bu 339 rakamı şuradaki ID'dir. Kapatıyoruz. Şimdi çift tıklayarak içine girelim. Bu ürünümüzün resmi burada gözüktü. Aynı şekilde arama butonlarımız da aktif olur. Eğer tekrar ürünümüz hakkında bir bilgi değişikliği yapmak isterseniz çift tıklamak suretiyle o verilerimizi tekrar düzenleyip kaydedebilirsiniz.